Sevgili seyirciler, yanımda KAAN ÖZDİLEK ve yardımcı pilotu, co-pilotu. Aslında kendisi pilot ama bu sezon Kaan'a destek olmak için co-pilot koltuğuna da oturdu. Ergün Örentel var. Dün harika işler yaptılar aslında ilk tecrübeleri Baja'da ama bir şanssızlık yaşadılar. Şimdi kendilerinden bunu dinlemek istiyorum. Kaan, neler yaşadınız dün?
Yani şöyle, aslında etapları iyi geçtik. Bizim buradaki hedefimiz şeydi, stabilite sağlamaktı. Dolayısıyla biz birinci günün ilk etabını 1.18 süreyle bitirdik.
Çok iyi.
Yine ikinci etapta yine hedefimiz oydu. Dolayısıyla ikinci etabı da 1.18 süreyle bitirdik.
Çok iyi.
Dolayısıyla bu bizi stabilite anlamında mutlu etti. Onun haricinde arabamızı kırmadık. Biraz esnettik.
Evet. O doğal o da.
Sonrasında da evet esnettik. Çeşitli sıkıntılar yaşadık. Onları da bugün giderdik. Herhangi bir waypoint cezası almadık. Yine Sakarya'da olduğu gibi. Herhangi bir cezamız yok yani.
Lastik falan.
Lastik yarmadık. Araç kırmadık.
Harika.
Onun haricinde dediğim gibi Ergün Bey'le beraber ne olması gerekiyorsa onu yaptık.
Sen ne hissettin ilk yarışında Baja, yani Sakarya'yı saymazsak burası aslında uzun soluklu bir yarıştı. Neler hissettin? Yani ben bunun üstüne daha fazla koyabilirim diyor musun?
Ya şöyle, daha bunun üstüne koyulabilir tabii ki.
Evet.
Ama biz biraz daha korumacı yaklaştık. Yani biraz daha mantıksal yaklaştık.
Evet.
Bizim yaşadığımız iki tane kötü tecrübe var Ergün Bey'le beraber. Birisi Sakarya yarışı.
Evet.
Birisi de Antalya Perge Baja.
Onlar doğru.
Dolayısıyla orada yaşadığımız tecrübeleri, evet, orada yaşadığımız tecrübelerle biz bugün maksimum oranda aracı koruyarak herhangi bir iddiamız olmaması sebebiyle de kupa takip eden, şampiyona takip eden insanlara da maksimum oranda yol vererek bu süreleri yakaladık.
Burayı bitirme parolasıyla çıktınız o yüzden. Evet. Çok iyi. Bence çok iyi. Yani ilk yarışın olmasına rağmen ben Sakarya'yı falan saymıyorum. Çünkü offroad biraz daha kısa parkurda gerçekleşiyor.
Hı.
Evet, Antalya uzundu ama orada şanssızlık yaşamıştınız. O yüzden burası sizin için ilk deneyim diyebiliriz. Ama yine de burada da bir sıkıntı yaşadınız, öyle görünüyor.
Yani şimdi Antalya'da bir gün solumuz kırıldı, bir gün sağımız kırıldı.
Evet.
Ve bunlar bizim yapmış olduğumuz bir hatadan ötürü değil, tamamen mekaniksel bir konuydu. Bunu da giderdik. İlk gün giderdik. Prolog etabında kırıldık biz. Sonrasında da işte bir gün, yani ikinci, değil mi? İkinci günün birinci etabında çıkamadık.
İkinci günü hazırladık arabayı, çıktık.
Evet.
İkinci günün de birinci etabında turu tamamladık. Yine arabayı koruyarak. İşte ikinci günün 5. kilometresinde kırıldık.
Geçmiş olsun.
Dolayısıyla böyle de bir tecrübe olunca burada biraz daha ne yapabiliriz gibi düşündük.
Evet.
Daha korumacı yaklaşarak ona rağmen stabiliteyi sağladık. Ergün Bey'le aramızdaki iletişim iyi.
Çok iyi.
Sadece o konuşuyor. <laughs> Ben dinliyorum.
Çok iyi bir şey.
O yüzden
Sen de konuşabilirsin. Intercom var sonuçta.
yok şöyle ben biraz daha tedarikli gidiyorum.
Evet.
Dolayısıyla hani Ergün Bey'in sustuğu yerlerde ya da karıştığı noktalarda falan kendi çabamla bir şey yapabilir miyim ya da Ergün Bey'e destek olabilir miyim gibi bir durumum var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla birinci gün ilk etap 1.18, birinci gün ikinci etap 1.18. Bu bizim doğru bir şey yaptığımızı gösterir.
Kesinlikle aynı zamanı tutturmak, o zamanı biraz daha geliştirmek çok daha iyi.
Hatta ikincisinde 23 saniye geri çektik.
Çok önemli.
Çünkü 4 arabaya yol verdik. Biraz da hakkaniyetli olmaya da çalışıyoruz. O yüzden evet yani kupa takip ediyor, şampiyonu takip ediyor falan.
Başkasını da engellemek istemiyorsun anladığım kadarıyla. Normal. Evet.
Hani bunların da sürelerine engel olmamak adına biz elimizden geleni de yapalım istedik.
Ne güzel. Centilmen.
Biraz daha fazla gayret edebilir miydik? Yok, edemezdik yani. Olması gereken buydu.
Hava koşulları da zordu zaten.
Yok, bunu yaptık yani. Hani bu kadardı.
Evet.
Böyle oldu.
Ama seneye olacak inşallah, daha iyi olur bence seneye.
Ya seneye olur mu? Olur. Şimdi istesek şimdi de olur. Ama şey dedim ya ben hani bu konuda benim düşüncem stabil. Haddimizi bilmek önemli yani.
Ergün, hemen senin duygularını almak isterim. Siz neler yaşadınız İstanbul'da? Zor koşullar vardı. Dinamikleri de farklıydı etapların.
Kesinlikle.
Neler yaşadınız iki günde?
Offroad namına hava şartları aslında çok yardımcıydı. Bizim sevdiğimiz koşullar oluştu. Tabii ki zordu ama bu zorluk işte o bizim sevdiğimiz olayları getirdi. Kaan Bey'le beraber de onun bahsettiği o stabiliteyi yakalamaya çalıştık. İlk hedef o. Önümüzdeki hedeflerde aynı stabiliteyi bir tık tempoyu arttırarak oturtmak. Bir acelemiz yok. İstikrarlı, giderek yükselen bir istikrarla oturacak. O çok kabul etmese de hızlandıracağız.
Sen nasıl buluyorsun? Sen de sonuçta pilotsun, bu işi iyi biliyorsun. Sen nasıl, senin görüşlerin nasıl? Kaan?
Ya birçok arkadaşımız var ki hani Can-Am gibi bir aracın direksiyonuna geçtiğinde içinden canavar çıkıyor.
Evet.
Şimdi benim çok takdir ettiğim nokta işte sürekli o da sıklıkla söylüyor yani bu haddini bilme konusu şundan kaynaklı.
Başarı gelsin, biz usul usul zaten üstüne koyarak yükleniriz noktasında.
Evet. Doğru.
Çok aracı kollayan, çok güvenilir bir şey var.
Çok güzel.
Sürüşü var. O sürüşten ben çok memnunum. Dediğim gibi ileriki yarışlarda katarak devam edecek.
Harika. Seneye şampiyona kızışıyor Ergün. Daha da katılım geliyor ben. Aldığım duyumlar öyle.
İnşallah, evet.
Yani SSV sınıfı artıyor seneye de.
Evet. Artıyor.
Sen ne dersin? İyice popülerliği artıyor bu sporun, bajanın.
Ya biz artmasını istiyoruz. Disiplin olarak çok keyifli. Bir takım faydalar da sağlandıkça biz zaten aslında kendi kendine reklamını yapıyoruz.
Evet.
Yani bu baja kategorisinde eşe dosta tavsiye ediyoruz.
Doğru.
Takipçilerimiz görüyor.
Gayet iyi. Gerçekten paylaşımlarınız hoşuma gidiyor.
Birçok arkadaşımız, evet sizin dediğiniz gibi SSV sahibi yaptık. Bu sene içinde de yaptık.
Evet.
İşte spor da gelişirse, bir takım başka sorunlar da çözülürse her şey daha keyifli bir noktaya gelir.